Merhaba. Bülten İstanbul'un bugünkü konuğu Kartallı iş insanı Ali Aluç. Gösterdiği farklı dallardaki faaliyetleriyle Kartal'a katma değer sağlayan iş insanı Ali Aluç'la hem faaliyetleriyle ilgili hem de siyaset üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Buyurun Ali Bey. Önce sizi tanıyalım.
Yalçın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben görevinizde başarılar diliyorum. Eski bir duayensiniz biliyorum. Kartal içinde yine herhalde bir 3-5 yılı bulan bir süreçte burada yerelde de yayıncılık yapıyorsunuz. Emeğinize ve yüreğinize sağlık, öncelikle bunu söyleyerek başlayayım. 1966 Erzincan doğumluyum. 68 yılından beri Kartal'da yaşıyorum. İlk orta lise öğrenimini Kartal'da tamamladım. Sonrasında 1983 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Sakarya Mühendislik Fakültesine girerek 87 yılında makine mühendisi olarak oradan mezun oldum. Hem okul yaşamım süresince de yani 74'ten beri hem çalışıyorum hem okuyorum. Mezuniyet yılından sonra birkaç firmada çalıştım. Askerlik görevini de tamamladıktan sonra Kartal'a tekrar geri döndüğümüzde 94 yılından beri Kartal'da kendi işimi yapıyorum. Makine ve yedek parça üretimi yapan bir firma. Onun dışında mekanik tesisat dediğimiz ısıtma, soğutma, havalandırma işleri yapan ikinci bir firmamızın da yöneticiliğini ve sahipliğini yapıyoruz. Bunun dışında farklı sektörlerde de işler yaptık. Sonradan oralardan ayrıldık, öyle söyleyelim. Ortaklarla anlaşamayınca biz tercihimizi ayrılmaktan yana kullandık. Ve şimdi yoğun olarak bu bölgede faaliyet gösteriyoruz. Dolayısıyla 68'den beri gelen bir Kartal sevdamız ve Kartal hayranlığımız var. Buradan da kopamıyoruz, kopmuyoruz.
Evet. Kartal'da yarattığınız istihdam ve ürettiklerinizle ülke ekonomisine katma değer katıyorsunuz. Faaliyet alanlarınızı şu an gerçekleştirirken Türkiye'nin, yani daha doğrusu iş insanlarının en çok yaşadığı problem ara eleman problemi, yetişmiş. Siz bunları yaşıyor musunuz? Şu anki yeni alınan kararlarla işte birçok organize sanayi bölgesinin üniversiteyle işbirliği yaparak veya meslek liselerinin artması. Siz bir iş insanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz ara eleman, yetişmiş eleman problemini?
Şöyle, Tabii bunu sadece ara eleman olarak değerlendirmeden bir ülkenin milli eğitim politikası ülkenin geleceğine yön verebilecek, olumlu veya olumsuz yön verebilecek sonuçlar doğurur. Maalesef bizim ülkemizde milli eğitim üzerinden yürütülen, yanlış yürütülen politikalar neticesinde bir eğitim sistemimiz tamamen dibe vurmuş durumda. Bunun sonucu olarak da meslek liseleri artık hiç kimsenin itibar etmediği ve eğitim almadığı yerlere dönüşmüş durumda. Böyle olunca da bizim teknik birimlerde ara eleman sorunun fazla olmasını doğuran bir sonuç. Bu şöyle bir sonuç. Her geçen gün bizim sektörlerde çalışan insan sayısını azaltıyor. Kalifiye eleman olmadığı için de dışa bağımlılığı arttırıyor. Yani göçlerle birlikte yurt dışından gelen bir sürü Afgan mülteci, Suriyeli mülteciler artık bizim sektörlerde çalışmaya başlıyor. Bu da ülkenin geleceğine ciddi anlamda sıkıntı yaratabilecek bir şey diye düşünüyorum.
Peki bu mecburiyete Türkiye'deki yetişmiş ara eleman eksikliğinden mi yoksa başka sebep mi neden oluyor?
Ya dediğim gibi birçok sebep var. Yani ücret politikasından tutun, eğitim sisteminin yanlış yönlendirmelerinden tutun. Çünkü bizde herkes doktor, herkes mühendis, herkes avukat, herkes devlet başkanı olmak istiyor. Yani böyle olduğu zaman da bu ara eleman kadrolarında ciddi anlamda sıkıntılar yaşayabiliyor ülke. Bunu siz eğitim politikalarıyla güçlendirmez ve ücretlerle, maaşlarla da takviye etmezseniz geleceğiniz sonuç maalesef burası oluyor. Bunun önüne geçen bir ara biliyorsunuz Koç grubu meslek lisesi memleket meselesi diye bir slogan üretmişti. Fakat sonra o da tahmin ediyorum dayanamadı, öyle kaldı. Gerçekten de bir ülkede her alanda faaliyet gösterebilecek elemanların yetiştirilmesi lazım. Sadece sertifika açısından söylemiyorum. Bizim ülkemizde daha çok sertifika verilerek insanların meslek sahibi yapıldığı yönünde gözlemlerimiz var. Ama bu yeterli değil. Yetiştirmek, eğitmek, geleceğe taşımak ve buralarda istihdam etmek gerekiyor. Bunu yapmadığınız sürece bu sorunu yaşayacağız. Her geçen günde derinleşiyor açıkçası bu sorun.
Aslında sorduğum bu sorunun ve verdiğiniz bu cevabın arkasında gerçekten çok önemli meseleler yatıyor. Şöyle söyleyeyim. Tabii yetişmiş ara eleman bulamadığınız zaman sektörde ürettiğiniz ürünlerde de kalite açısından problem yaşıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, biz markalaşma konusunda da biraz kısırız. 2011 yılıydı galiba, bir Türk firması, otomobil firması New York Taksi'nin ihalesine giriyor. İhaleyi kazanıyor. Fakat dünya rakibi devleri itiraz ederek Karsan bu arada, belki biliyorsunuzdur.
İyi bilirim.
İşte büyük markaların itirazıyla ihalede birinci çıkan markanız 10 yıl yedek parça üretimi konusunda garanti vermeyeceği ileri sürülerek ihaleden çıkıyor ve bu ihaleyi bir Japon firması kazanıyor.
Japon firması.
Peki bununla ilgili siz de bir iş insanı olarak biz neden markalaşamıyoruz? Genelde hep böyle dünya devletlerinin birçok başarılı firmalarımız var. Dünya markalarına parça üretiyoruz. İşte marka saymak istemiyorum ama Amerikan ve Alman markalarına ama maalesef biz markalaşamıyoruz. İş insanlarının yaşadığı bu sorunun asıl sebebi nedir sizce Ali Bey?
Şöyle, ben aynı zamanda girişte makine mühendisi olduğumu söylemiştim. Makine Mühendisleri Odası'nda da Genel Merkez Denetleme Kurulu üyesiyim. Biz TMMOB'un 23 odasına oluşturduğu bir üst örgütlenmemiz Mimar Mühendis Odaları Birliği biliyorsunuz. Biz geçmiş dönemden bugüne kadar sanayi politikaları üzerine sempozyumlar yaparız. Bu sempozyumlarda ülkenin sanayi politikalarıyla ilgili eksik ve yanlışların tespitini yapıp bu eksik ve yanlışlardan yola çıkarak da önermelerde bulunuruz. Yapılması gerekenler, ne yapılmalı, nasıl yapılmalı şeklinde önermelerde bulunuruz ve bunu da sonuç bildirgelerimizle birlikte bir kitapçık haline getirerek ülkenin ilgili kurumlarına da yönlendiririz. Şimdi siz demin milli eğitim politikalarından bahsederken aynı şekilde sanayi politikalarıyla ilgili bir vizyon çizemiyorsanız, gelecek vizyonu, bu gelecek vizyonu çizmeyle ilgili sıkıntılarınızı çözmeden, bunu oluşturmadan ve buna bağlı da gelecekten, geçmişten geleceğe bu çalışmaları yürütmezseniz sonuç çok doğru olmaz. Sadece kağıt üzerinde yazarak bir sanayi politikaları oluşturulamaz. Bizim sanayimiz daha çok yedek parça üzerine gelişmiş. Daha çok yan sanayi diyebileceğimiz alanlara kaymış. Oysa iddiayla söylüyoruz, Türkiye'deki üreticiler ciddi anlamda desteklenirlerse, bugünkü desteklerden bahsetmiyorum. Bugünkü destekler farklı, onu da tartışabiliriz. Gerçekten desteklenmezlerse bir şey yapamazlar ama desteklenmeleri halinde dünyada sayılı kurumlar arasına girebilecek nitelikte birçok sanayi firmamız var. Bunu yapmak lazım. Yani önüne gelene teşvikler vererek değil, izleyip, izledikten sonra görerek gerçekten bir Artı değer yaratacak firmaların da desteklenmesini sağlayarak yol yürüsek ancak güzel şeyler yapabiliriz. Dikkat edin, Türk Kalite'ye başvuran firma sayımız az. Birkaç firmamız patent başvurusu yapabiliyor, ürün geliştirme yapabiliyor. Onun dışındaki firmaların çoğu buna başvurmuyorlar bile. Oysa yapılan bir sürü şey var. Ancak işte desteklenmeyince sorun maalesef bugünü doğuruyor.
Söylediğiniz gibi gerçekten destek sağlandığında iş insanlarımızın ürettikleriyle çok büyük markaların da ulaşabileceğine ben inanıyorum. Hep bu konu konuşulduğu zaman Japonya ve Kore örneğini gösteriyorum. İşte atom bombasını yemiş bir ülke teşviklerle hem elektronik hem de otomotiv sektöründe kendilerini ön plana çıkartarak büyük bir nasıl söyleyeyim yıkık bir ülkeden şu an dünya ekonomisinde en üst sıralarda olan bir ülke haline gelmiş. Kore keza öyle. Güney Kore 120 küsur markası var. Biliyorsunuz savaşa atalarımız gitti, dedelerimiz gazi oldu, şehit oldu. Onları da burada yad edelim.
Rahmetle anıyoruz.
Bu ülkeler başarmış. İşte Japonya ve Kore örneği. Bizim gerçekten bunu başaramamamızın sebebi devlet politikasının olmaması mı Ali Bey?
Yalçın Bey, bakın hemen en büyük şey sorun o. Bakın Türkiye'nin geçmişini iyi incelediğimizde bir 60'lı yıllarda devrim arabamız var.
Evet. Halen tüylerim diken diken oluyor filmi seyrettiğimde.
Evet, bu devrim arabaları genç mühendislerin ve sanayide çalışan gerçekten verimli, üretken ustalarımızın ve çalışan dostlarımızın yardımıyla çok kısa sürede iki tane devrim arabası yapılıyor ve devrim arabaları o dönemde özellikle engellenmek isteyen kişiler tarafından engellenmesiyle o gün devrim arabaları bitiyor. Oysa müthiş bir araç, çok kısa sürede yapılmış. O dönemde bugün saydığınız markaların çoğu yok.
Aynen.
Eğer o dönemde bu desteklenseydi bugün devrim arabalarından otomobil sektöründe dünya devi olan bir marka çıkardı bu ülkede. Yeterli mi? Değil. Peki Sivas'ta Demirağ var. Uçak. Yani bunun örneklerini o kadar çoğaltmak mümkün ki.
Şu an Avrupa'nın merkezinde bir müzede bizim yaptığımız savaş uçağı sergileniyor biliyorsunuz.
Evet.
İşte Demirağ'dan bahsettiniz.
Evet.
Evet, insanlar bir şekilde biz gaza basmak istiyoruz ama birilerinin eli el freninde bizi engellemeye çalışıyorlar. Bu konuda uyanık olmamız, doğru politikalar üretmemiz gerekiyor.
Bir de olayı biraz daha siz Kartallısınız. Kartal aşığı Ali Bey. 2020 yılında Kartal CHP ilçe başkanlığına adaylık süreciniz oldu.
Doğrudur.
O süreçten bahsedelim. Neler yaşadınız? O gün toplantınızda ben de vardım. Sistemlerde bulundunuz. Güzel şeyler de söylediniz ama aslında Kartal lokalinde de olsa siyaseti eleştirip yani bazı şeylerin değişmesi gerektiğini öngördünüz. O süreci bir özetleyebilir miyiz?
Ya şöyle, Ali Aluç olarak uzun yıllar siyasetin içinde ama dışında bulunmuştuk. Sonrasında dostlarımızın ısrarı ve davetiyle aktif siyasetin içine girdik. Çalışmalar, sokaktaki dostlarımızla yaptığımız görüşmeler ve Kartal'a dair düşüncelerimiz, geleceğe çocuklarımıza dair düşüncelerimiz, bu ülkeye olan sevdamız bizi o siyasette daha aktif görev almaya yöneltti. O süreçte biz Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanlığı'na bir adaylık süreci başlattık. Dedik ki temiz siyaset. Çünkü önce insan sloganıyla yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi'nde temiz siyaset, temiz ülke, temiz toplum yaratılmalıydı. Yaratılmazsa bizim çocuklarımızın geleceğinin karanlığa doğru gideceğini söylüyorduk. Bizden önce dostlarımız yine söylüyordu. Yani çünkü siz eğer bu toplum için bir şey yapmazsanız kendiniz için yaptığınız, bireysel çıkarlarınız için yaptıklarınızın topluma faydası değil zararı olur. Çünkü siz topluma vermeniz gerekenleri vermeyip kendinize alıyorsunuz. Sadece kendinizi kurtarıyorsunuz tırnak içerisinde. Ama yaşanamayacak bir ülkede kendinizi kurtarmanızın hiçbir anlamı yok. Çocuklarınızın yaşayamayacağı, bu halkın yaşayamayacağı bir ülkede sizin bireysel anlamda nerede olduğunuzun hiçbir anlamı yok. O dönem bu şiarla yola çıktık. Dedik ki biz Kartal'da bir değişim ve dönüşümü başlatabiliriz. Ancak bugün konuşulan değişim dönüşümden bahsetmiyorum. Çünkü bugün tanımlanamayan bir değişim ve dönüşüm tanımı var. Yani bana göre tanımlı değil. Herkes kendince bir tanım yapıyor ama değil. Biz o gün tek bir şeyle yola çıktık. Dürüst siyaset.
Doğru siyaset ve toplum için siyaset. Bunun için yola çıkarak bir şeyler söyledik.
3 aday vardı. Bir tanesi 4 aday mı?
4 aday vardı. 4 aday vardı. Evet, 4 aday vardı. Biri bendim. Diğer arkadaşlarımız da vardı. Son hafta yaşadıklarımızdan dolayı temiz siyaset şiarıyla yola çıktığınızda kirliliğe bulaşmamak gerekiyor. Baktık ki kirliliğe doğru gidecek. Biz o kirliliğin içerisinde olmak istemedik. Ve son 4 veya 5 gün kala ilçe başkanlık adaylığımızı geri çektik.
Bu kirliliği bir mahsur yoksa açabilir miyiz? Neler gördünüz, neler yaşadınız? Tabii,
Kirlilik mecazi anlamda biliyorsunuz.
evet.
Yani Türkiye'de siyaset yapan partiler içerisinde en temiz siyaset yine Cumhuriyet Halk Partisi'nde yapılıyor. Bunu özellikle söyleyeyim. Kirlilikten kastım benim şu. Şimdi toplum için siyaset yapmadığınızda ben onu temiz siyaset olarak görmüyorum. Bireysel menfaat için yapılan siyaseti de doğru siyaset bulmuyorum. Yani bu bence açıklayıcı olmuştur. Çok daha fazla detaya girmeye de gerek yok diye düşünüyorum. Ha, bu arada tabii bu cümleler üzerine bazı arkadaşlar ne demek yani diyebilirler. Ben sadece derim ki bir düne bakacaksınız, bir bugüne bakacaksınız, benim ne söylediğimi anlayacaksınız.
Evet Ali Bey. Şu an ilçelerde de bir delege seçimleri, arkasından ilçe başkanları seçimi sürecine girdi CHP.
Doğru.
Şu anki iki tane aday var Kartal'da. Bir görünen iki aday şu an.
Görünen iki aday, evet. Evet.
En azından adayım diyen bir Mert Polat, iki şu anki ilçe başkanı Süleyman Uzun. İki adayı tanıyorsunuz yakından.
Evet.
Belki şu an partiyle bir direkt bağlantınız olmasa da Kartallı olarak.
Yo, direkt bağlantım var.
Öyle mi?
Tabii tabii, aktif siyasetin hala içindeyiz.
Öyle içinde mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İki aday arasında biliyorsunuz en son seçimde iki oy farkıyla Mert Polat kaybetti. Şu an seçim nasıl geçer Kartal'da? Veya üçüncü bir aday çıkabilir mi? Sizin niyetiniz var mı?
Ha yok, benim niyetim yok. Onu söyleyeyim. Çok net o. Çünkü biz delege seçimlerini gerçekleştirdiğimizde Karlıtepe'den ben de delege adayıydım. Oradan bir liste çıkarmıştık. Listemiz kaybetti. Dolayısıyla kazanan arkadaşlar devam ediyorlar delegeliğe. Şimdi mahalleden delege çıkmadıktan sonra kalkıp bir ilçeye adaylık başvurusu yapmayı ben kendi adıma doğru bulmuyorum. Çünkü önemlidir. Mahalledeki üyelerimiz demiştir ki doğru adaylar bu arkadaşlarımızdır deyip bir listeye onay verdiler.
Bakın şeyi söylemiyorum. Seçim stratejileri, delegelik doğru mu, yanlış mı, üyelik sistemi doğru mudur, yanlış mıdır? Bunların hiçbirinden bahsetmiyorum. Mevcut yürüyen sistem üzerinden söylüyorum sadece. Burada üyelerimiz, 2000'e yakın üyemiz Karlıtepe Mahallesi'nde bir tercihte bulundular. Kartal'da da 17.000'e yakın üyemiz 400 tane delegeyi seçtiler. Bu 400 delege artık bizim siyasetin aktif üyeleridir Kartal'da. Onlar da ilçeyi seçecekler, ilçe başkanını seçecekler. Şimdi iki arkadaşa ben başarılar diliyorum. Hem Süleyman kardeşime hem Mert kardeşime. İkisi de genç, dinamik, enerjileri yüksek. Kartal'da aktif siyasette gerçekten başarılı olabilecek iki arkadaşımız. Bu iki arkadaşın çıktığı yol önemli. Çünkü iddia var. En iyi ben yönetirim diyor. En iyi ben Kartal'da ilçe başkanlığı yapabilirim diyor. Benim projelerim vardı. Gerçi biz çok proje konuşmuyoruz ama sonuçta böyle bir gerçeklikle yola çıkıyor iki arkadaşım da ve iki arkadaşım da Kartal'da ilçe başkanlığı yapabilecek yetenek ve yetkiye sahip arkadaşlarımız. Orada ben sadece şunu söyleyebilirim.
Derin bir nefes aldınız.
Derin nefes şöyle, yani kırmamak adına cümleleri seçmek isterim. Hani siyaset biraz böyle bir şey olsa gerek. Bazen söylemek istediklerinizi direkt değil, en direkt söylersiniz. Ben de öyle yapacağım, en direkt söyleyeceğim. Şimdi 17 bin üyenin olduğu bir yerde 400'e indirdik sayıyı, delegeyle seçim yapacağız, ilçe seçimi. Doğru mu? Değil. Ama maalesef yöntem bu. 400 arkadaşımız 2 kişiyi, 3 kişiyi, 5 kişiyi fark etmez oylayacak, birini ilçe başkanı yapacak. Hangi kriterlerle yapacak? Neye göre ilçe başkanı seçecek? Veya kime göre ilçe başkanı seçecek? Acaba özgür iradesiyle mi seçecek? Yoksa kendine söylenenle mi hareket edecek? Dolayısıyla bu önemli. Bakın siyasette, temiz siyaset işte orada çok önemli.
Yani 2020'de kendi kendinize sorduğunuz soruyu şu anki yaşanacak delegelere soruyorum.
Delegelere soruyorum. Mesela izlerlerse arkadaşlarımız, bu konuda da her zaman kendileriyle görüşmeye hazırım. 17 bin kişinin onay verdiği 400 kişi önce özgür olacak. Kendi değer yargılarıyla, kendi aklıyla değerlendirecek ve öyle oy kullanacak. Aksi takdirde 17 kişinin verdiği oy onlara helal değildir.
Çünkü kendi bireysel menfaatleri için yönlendirmelerle oy vereceklerse Cumhuriyet Halk Partili değildir bu arkadaşlar. Gereğini yapmalıdırlar. Yani burada siyasete size Karlıtepe'de 2000 kişi yaklaşık 39 arkadaşımıza delegasyonu devretmiştir. Alın benim adıma yetki kullanın demiştir. Ancak bu yetkiyi kendi bireysel menfaatiniz için kullanın dememiştir. Bu çok önemlidir. Ben bütün delege arkadaşlarıma tenzih ediyorum. Ben bütün arkadaşlarımın da bu seçimde daha özgür hareket etmeleri gerektiğini söylerken edeceklerine inancımı da tazeleyerek söylüyorum. Ama olur da bir karışıklık yaşarlarsa yapacakları tek şey o çift mavi göze baksınlar. Atatürk'ün 1900 yıllarının başında ülkeyi kurtarırken çıktığı yoldaki yol arkadaşlarıyla yaşadıkları sorunlar karşısındaki dirençlerine baksınlar. 1920'lerde bu ülkeyi kuran, bu ülkeyi bugüne getiren, bize önderlik yapan büyüklerimizin geçmişte yaşadıkları sıkıntılar karşısında dahi İngiliz mandasına boyun eğmeyen, İtalyanlara boyun eğmeyen, Fransız mandasına boyun eğmeyen, bunun karşısında direnç gösteren o insanların o direncine baksınlar. 50'li yıllarda çok partili sisteme geçtiğinde sırf iktidar olmak adına değil, bu ülkenin geleceği açısından mücadele edip orada mücadele eden insanların direncine baksınlar. Ülkeye, dünyaya bakışına baksınlar. Eğer buna bakarlarsa bir başarı elde ederiz. Sadece ve sadece kendi çocuğumu işe aldırayım, gelinimi işe aldırayım, teyzemin oğlu oraya gitsin, ben şu imzaları da götüreyim, şunu da yapayım derlerse bence Cumhuriyet Halk Partili değil bu arkadaşlar. Tahmin ediyorum onlar da benim için söyleyecekler. Bu kadar konuşuyorsun, sen demek ki Cumhuriyet Halk Partili değilsin diyeceklerdir. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Hem de iyi bir Cumhuriyet Halk Partili olduğuma inanıyorum. Soldan besleniyorum. Sosyal demokrasiye inanıyorum. Sosyal demokrasiye inandığım için de aklımı kullanmaya çalışıyorum. Bir iki arkadaş da bu işi yapacaktır. Çok da iyi yapacaktır. Ama diğer arkadaşlar biraz kenarda bekleseler de fena olmaz. Bırakın bu iki arkadaşın mücadelesini 400 delege arkadaşımız aklı selim davranarak istediği arkadaşa destek vererek yapsın. Bilmiyorum uzun mu oldu ama
Yok. Gayet net ve açıklayıcı şekilde ifade ettiniz görüşlerinizi. Evet, bizler de iki adaya veya daha sonra aday olacak arkadaşlara başarılar diliyoruz. Güzel sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Bizi ağırladığınız için Ali Bey'e teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz veya söylemek istediğiniz.
var.
Buyurun.
Şimdi Bu seçim aslında hani ilçe seçimleri, ilçe başkan seçimleri aslında bizim kendi içimizde yaşattığımız bir demokrasi mücadelesi. Bu mücadeleyle biz başarıyla çıkıp daha sonra yerelde bir seçim yapacağız. Asıl seçim orada. Yani Kartal seçimi var önümüzde, bizi ilgilendiren, bu bölgede yaşayan insanlar olarak. Ben bütün dostlarımızın yerel seçimlerde el ele vererek, birlikte mücadele ederek kazanılmış bir Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Kalesi'ni daha büyük bir oyla, kim aday olursa olsun. Sevgili Gökhan Başkanım adaydır, doğal adaydır. Onun dışında da adaylar çıkacaktır ama sonuçta biz bir tercihte bulunarak bir arkadaşımızı Kartal Belediye Başkan adayı olarak alanlarda sonuna kadar destekleyeceğiz. Küskünlük olmadan, dargınlık olmadan, kırgınlık olmadan, bizim partili olmayan ama bize yakın dostlarımızın da desteğini alarak, onlarla birlikte yol yürüyerek, eğer Kartal'da güzel şeyler yapmak istiyorsak, Kartal'da nefes almak istiyorsak, yaşadığımız temiz havayı solumak istiyorsak, ben Kartal'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olmasını arzuluyor ve istiyorum. Bu anlamda da bütün dostlarımıza yerel seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek olmalarını, partililer zaten olacaktır ama diğer dostlarımıza da destek olmaları konusunda çağrımı yapmak istiyorum.
Evet. Ali Bey'in diğer dostlarımız derken aslında Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra Millet İttifakı'nı oluşturan mozaiklerin farklı görüşlerine üzerine yaptığını düşünüyorum.
Sadece o değil de devamını da söylüyorum. Yani Kartal'da gerçekten iyi bir yönetim. Şimdi bakın, bugünü eleştirmek çok kolaydır. Sevgili Gökhan Başkanım Türkiye'nin en genç başkanlarından biridir. Ancak unutulmamız, şöyle onu tam söyleyeceğim.
Peki başarılı buluyor musunuz?
Şimdi başarı kriterini neye göre koyduğunuzla alakalı bir şeydir sevgili arkadaşlar.
Kartal'da yaşayan Kartallıların yaşam standartlarının, sorunlarının hallolması, mutlu olmaları.
Evet. Ben biraz farklı değerlendiriyorum. Şöyle değerlendiriyorum. Belediyelerin bütçeleri denen bir bütçe var, takdir edersiniz ki. Kartal 500 bin nüfusu aşan bir yerleşkesi olan bir ilçemiz. İstanbul'daki 39 ilçeden birisi. Pandemi ve pandemi sonrasında uğraştığımız alanlar gerçekten bizim önceliklerimizi çok değiştirdi. Öncelikle bir hayat mücadelesi içerisine girdik. Bir yaşam, yaşayabilmek, hayatta kalacağız mı kalamayacağız mı mücadelesine girdik. Ve bu mücadele bizi ister istemez diğer noktalardaki yatırım veya çalışmaları engelledi. Bir de devlet bütçesi, devletin belediyelere ayırdığı bütçeler kuşa döndü.
Şimdi bunları da düşünmek lazım. Yani bazı arkadaşlarımız başarısız buluyor. Ben başarılı buluyorum. Eksiktir. Daha güzel şeyler yapılabilirdi. Çok daha güzel şeyler olabilirdi. Ancak buna rağmen ben İstanbul'da Kartal Belediyesi'nin bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. Yetersiz olduğunu da söylüyorum. Eksik kaldığını da söylüyorum. Tahmin ediyorum Gökhan Başkan da söylüyordur eksiklerini. Çünkü bir sürü proje önermişti. Bu projelerin birçoğu hayata geçemedi. Geçemeyince neden? Bu dolaydan dolayı. Ama şunu söyleyebilirim. Yani bizim belediye başkanlarımız evet halkçıdır, sosyal demokrattır. Ama biraz yerel dinamiklerle doğru diyalogları da kurmak gerekir diye düşünüyorum. Belediye çalışanlarıyla o konuda biraz eksiklerimiz olmuştur. Belediye çalışan dostlarımız, arkadaşlarımızın bu konuda beklentilerinin yüksek olduğunu biliyorum. Bu anlamda da kendi beklentilerini birebir olmasa bile yakın bir karşılama yöntemini bulmak zorundayız belediye olarak. Oradaki arkadaşlarımıza destek olmak zorundayız. İkinci dönem çok daha başarılı, çok daha güçlü, çok daha güzel bir Kartal yaratacağız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum sohbetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.